Seni hiç unutmayız.
Sevgili velilerimiz, törenimiz başlıyor. Lütfen sıraların arkasında e, ayrılalım. Basketbol sahası veya futbol sahası alanında bekleyebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Sayın Genel Müdürüm, Sayın Genel Müdür Yardımcım, Sayın Okul Yöneticilerim, değerli öğretmen arkadaşlarım, kıymetli velilerimiz ve geleceğimizin teminatı öğrencilerimiz. Programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün eğitim ordusu ve onun neferlerinin ders zilinin çaldığı gün. Uzun soluklu yeni bir ders yılına başlıyoruz. Tüm derdimiz çağdaşlaşmanın, modernleşmenin, kalkınmış ve mutlu bir toplum olmanın yolunda eğitimin her basamağını emin adımlarla geçmektir. Öğretmenler kılavuzdur. Bu tırmanışta her dem yanınızda, arkanızda rehber olacağımızı unutmayın. Şimdi birinci sınıflarımızı, öğretmenleri ve sizlerin kuvvetli alkışları eşliğinde tören alanına davet etmek istiyorum. bir A sınıfı. Öğretmeni Yağmur Cömert ile tören alanına geliyor. Alkışlar onlar için. bir B sınıfı. Öğretmeni Süleyman Satıcı ile tören alanına geliyor. Alkışlar onlar için. Bir C sınıfı. Öğretmeni Gizem Meriç ile tören alanına geliyor.
Alkışlar onlar için. Bir D sınıfı. Öğretmeni Gülhan Petek ile tören alanına geliyor. Alkışlar onlar için.
Çalışkan
Bir D sınıfı. Öğretmeni Gülhan Petek ile tören alanına geliyor. Alkışlar onlar için. Ve son olarak bir E sınıfı. Öğretmeni Serpil Karavelioğlu ile tören alanına geliyor. Alkışlar onlar için.
Sizleri başta Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu, Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Günün anlam ve önemine dair konuşmalarını yapmak üzere Genel Müdür Yardımcımız Sayın Kamil Okuroğlu'nu kürsüye arz ederim.
Teşekkür ederim.
Saygıdeğer yönetici ve öğretmen arkadaşlarım, değerli velilerimiz ve çok sevgili öğrenciler. Okulumuzun açılış töreninde tüm arkadaşlarım adına huzurunuzda bulunmaktan büyük mutluluk duymaktayım. Hepimiz yeni bir eğitim öğretim yılına başlamanın heyecanını yaşamaktayız. Bu yıl aramıza farklı okullardan yeni öğrenci arkadaşlarımız katıldı. Okulum adına tüm arkadaşlarımıza hoş geldiniz demek istiyorum. Her biri birbirinden değerli ve her geçen yıl güçlenerek büyüyen eğitim kadromuzda öğrenmeyi zenginleştirecek yenilikçi eğitim teknoloji uygulamalarımızla, dünya standartlarındaki nitelikli okul kampüsümüzde ve arkamızda otuz altı yılın bilgi birikimiyle yeni öğretim yılına hepimiz hazırız. Sevgili öğrencilerim, yanı başınızdaki öğretmenlerinizin yüreklerindeki heyecanı hissediyor musunuz? Arkadaşlarınıza bir bakın, gözlerindeki heyecanı, sevgiyi ve ışıltıyı görün. Belki sizden farklı zevkleri, farklı yaşam tarzı, farklı düşünceleri olabilir. Ama işte bizi farklı kılan bunlardır. Sevgili veliler, gerçek anlamıyla okul olmak çok zordur. Bir dershane gibi davranıp bununla övünmek, öğrencileri aldıkları puanlara göre sevmek, sadece şıklar ve testler arasında sıkışmak, ölçülen bir eğitim sistemiyle övünmek, eğitim dünyasının evrensel değerlerini bilmemek demektir. Biz iyi bir eğitimin çocuğumuzu dünyanın gerçeklerine hazırlamak, çok dilli ve evrensel düşünebilen bir insan yetiştirmek ama ülkesinin sorunlarını da iyi özümseyen ve bunun için çözümler üreten bireyler haline getirmek olduğunu düşünüyoruz. Her birinin potansiyelini öğrenmek için çabalayacağımızdan ve çocuğunuzun kendi yaşam anlamını bulabileceği bir eğitim alacağından asla şüpheniz olmasın. Onlara sanatı, müziği, edebiyatı, bilimsel çalışmayı seven, sorumlu, ekip çalışmasına yatkın, paylaşmayı bilen insanlar olarak görmek istiyoruz. İşte bu nedenle bir yandan en üst düzeyde akademik eğitim vermeye çalışırken diğer yandan da yaşama doğru ve dolu bir şekilde bakmalarını sağlama çabasında olacağız. Değerli öğretmen arkadaşlarım, Biz birer Cumhuriyet öğretmeniyiz. Onun gereklerini yerine getirirken gönlümüzün başköşüne daima insanı okutmak zorundayız. İnsanı eğitmek mesleklerin en yücesidir. Bu bir aşk işidir. Aşk olmayan bu mesleği yapamaz, yapsa bile bu gençliğe bir faydası olmaz. Sevgili velilerim, öğrencilerim, öğretmen arkadaşlarım. Fırtına çıktığında dallarına bakarsanız ağacın her an yıkılacağı hissine kapılırsınız. Gövdesine bakarsanız ise onu dimdik duruyor olduğunu görürsünüz. Bu ülkenin gövdesi Mustafa Kemal Atatürk ve onun arkadaşlarının kurucu felsefesi, evrensel insanlık ilkeleridir. O yoldan yürümeye devam edeceğiz. Asla onun yolundan ayrılmayacağız. Sevgili öğrenciler, ben okulumu çok seviyorum. Ben Cumhuriyeti çok seviyorum. Çünkü ben insanı seviyorum. Saygılarımla.
Sayın Kamil Okuroğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Okul yaşamımızın vazgeçilmez bir parçasıdır. Ekmek gibi, su gibi gereksinmedir bizim için. Bizi sıcak bağrına basan bir yuvadır. Bu yuvanın sıcak kollarına bırakalım kendimizi. Bırakalım da yaşama hazırlasın bizi. Güçlendirsin, yaşatsın. Kocaman yürekli birinci sınıflarımızı sınıflarına uğurlamadan önce alkışlarla İdil Defne Altun isimli öğrencimizi andımızı okumaya davet ediyorum. Diğer birinci sınıf şubelerinde yer alan öğrencilerimizi de andımızı okumak üzere kürsüye davet ediyorum. bir A Defne Keleş. Öğrencilerimize hep birlikte eşlik ediyoruz arkadaşlar.
Günaydın sevgili çocuklar. Öğrencilerimiz andımızı okurken kelime kelime söyleyecekler. Sizin de arkasından tekrar etmenizi rica ediyoruz. Bir, iki, üç.
Günaydın arkadaşlar. Türk'üm. Doğruyum. Çalışkanım. İlkem. Küçüklerimi Korumak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Ülküm, yükselmek, ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, durmadan yürüyeceğime and içerim. Varlığım, Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. İyi dersler arkadaşlar.
Programımızın sonuna yaklaştığımız şu dakikalarda tertemiz ve heyecan dolu yürekleriyle birinci sınıflarımızı sınıflarına alkışlarla uğurluyoruz.